Girdim.
Merhaba arkadaşlar.
Şeye girmemiş ki bu.
Bugün yeni bir Hunger Games videosuna daha beraberiz. Benim adım Rüzgar.
Rüzgar sus bir.
Bu Enver, Hunter Utku.
Evet abi, bugün sizlerle yeni bir Survival Games videosunda beraberiz. Ben Utku, Manicidus, Enver, Oberi de, Joined Alek'te, Rüzgar.
Beyler nereye gideceğimizi biliyorsunuz.
Onun kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Ama abone olmayın, dislike atın.
Aynen.
Oo.
Ama sadece bunu bana yapmayın bunu, tamam mı?
Niye sana yapsın oğlum? Ben sana mı yapayım? Tabi bile bile. Enver sen oy kastı biraz. Kastı biraz.
Oba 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 git benim içeridekileri al.
Biliyorum. Oba oba.
Adam geldi.
Dur ben keserim malı.
Neredesiniz? Ben sizin rotayı bilmiyorum.
Mal sen. Sen malsın. Bir dakika dur, sen bilmiyorsun.
Kes adamı.
Sen malsın. Sen öyle git abi.
Yemek isteyen benden alsın. Bol yemeğim var, adamı kes.
Bu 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 bu. Oo, taş kılıç çıktı içinden.
Enver siz neredesiniz?
Sandığın içine bak, sana sürprizlerim var.
Enver neredesiniz?
Enver'in not.
Abi onu alırsan vallahi var ya seni keserim.
Tamam bakayım ne varmış. Al bak, çubukla ok çıktı sana, gelip atıyorum. Al Enver. Al.
Kalsın sende.
Bu biraz kastı.
Enver. Enver kılıç var mı?
Can kalsın sende. Taş kılıç aldın mı sen o sandıktan?
Ha, bugün konumuz neydi Enver?
Ha, bilmiyorum.
Bilmiyorum, doğaçlama girdik.
Oğlum ben nereden bileyim senin konunu?
Enver neredesiniz?
Gelsene.
Enver kılıcın var mı fazla? Aa kılıç.
Ya ben attım ya.
Zümrüt toş.
Aa, şu an Alek'i gördüm ben. Manicidus'u da gördüm. Üstünüzdeyim.
Üstümüzde mi?
Ortada falansın galiba.
Arkanızda da adam var. Yo oğlum, ben şu an o hani tren raylı bir yer var ya. Neyse bugün bodozlama girdik bu video. Hiç konumuz da yok yani. Öyle de. Değil mi?
Abi dur birazdan ben konu üretirim size.
Rüzgar arkandan ben geliyor. <gasps> Adam var Expert Dash diye.
Kanka o bizim burada değil.
Hayır, şu an Alek'in indiği yerde. Madem
Joanna Lek'in indiği yerde değil yani.
orada. Madene iniyor.
Abi biz şu an çok sakin şekildeyiz. Biz madene falan da inmiyoruz.
Madene iniyor. Rüzgar oraya inmedi mi?
Hayır, rüzgar ya benim yanımda.
Rüzgar nerede o zaman? Şu an Alek'in ismini gördüm ben.
Yanlış gördüm.
Biz şu an ortaya
Enver
Ha, siz
veri
acıktın mı?
ortaya gittiniz.
veri.
Ortaya gelebilir misiniz? Ben şu an ölebilirim.
Abi sen bizim rotamızı bilmiyorsun ki o rotaya gitmeyi.
Enver neredesin?
Biliyorum. Aşağı iniyorsunuz.
Bir dakika dur.
Ha gördüm.
Dur.
Yemek istiyor mu?
Kanka ne yemeği ya?
Ha biz aşağı falan
Şimdilik var.
Ben koşamıyorum
inmiyoruz.
Alsana.
beyler.
Alsana.
Öleceğim. Enver.
Abi nasıl öleceksin? Neredesin?
Koşamıyorum. O madenin kapısının oradayım. Ben ortaya girebilirim. Adam yoksa.
Ortaya go o zaman.
Ortaya go
Hiç yemeğim falan yok.
Biz full setiz.
mu?
Benim yemek bol.
Hiç yemeğim yok.
Ortaya go mu?
Ben de neredeyse full setim de.
Biz full set değiliz abi. Yalan söylüyoruz.
Hay
Yakınız ama.
Benim yarım.
üstümüzde set var mı? Var. Atma.
Adam var burada. Ben şu chest'i almam lazım.
Oğlum bak seni keserim ha.
Kes lan.
Ortadayız biz.
Vallahi keseceğim onu.
Oo, ben demir setim.
Itemları da bana yarar ya.
Abi iki kalbim var. İki açlığım var.
Gel kanka. Ölürsen de biz nasiplenelim gel.
Allah aşkına yemek atın.
Gel hadi.
Şu anda öyle geldim, ortadayım ben.
Hani?
Ve aha, tahta kılıcım var.
Adamlar bırakmış lan. Bak bunun içine bak, bak bunun içine. Bunun.
Geldim, arkanızdayım.
Bana koy bakayım bir tane öleyim ben.
Adam arkamda adam var.
Arkanda adam var Utku.
Yemek at çabuk, yemek.
Hunter.
Al.
Yemek.
Al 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 al. Aa ben çok attım. Hepsini buna verdik.
Tamam dur, biraz yemek yiyeyim, ben sana atarım. Enver vurma. Canım çok az.
Ya bana fazladan yayı olan versin.
Bende yay yok. Ok var ama yay yok.
Bende yay var.
Atsana bana Rüzgar.
Baksana bak şuna ha. Tamam. Yemek versene.
Dur atacağım, ben yiyeyim bir.
Kılıç attım yere, alın.
Bende kılıç var. Al. İki tanesini attım.
İki tane attı ya.
Oğlum bende de kalsın iki tane. 9 tane attım, iki tane kaldı.
Bende hiç yemek yok.
Rüzgar kılıç var mı?
Şaka şaka. Bende bu var.
Kılıç var mı?
Enver evet var.
Oğlum gelsenize ben adama koşuyorum.
Bak ben şuraya attım Utku.
Çocuklar beni izliyor ne bileyim.
Utku şuraya attım. Taş kılıç.
Taş kılıç nerede?
Şu çöplerin içinde.
Ey billahi mi? Heh, çöplerin içinde var. Yok. Tahta kılıç var.
Oğlum gelin. Gelin gelin madene gelin, adamı kovalıyor.
Çünkü tahta kılıcın rengi farklı.
Anne adamın takımı varmış. Beyler gelmezseniz kesem ben bunu.
Ben koşuyorum.
Kanka koş da yani dikkatli koş, madenin içindeki ben değilim.
Oha, oha, üç kişi.
Ben şu an kovalanalım.
Bir demir set yalnız.
Kovalanalım.
Ne oldu?
Abi gelseniz de izlemeyin bak sakın ha.
Geliyorum.
Benim çok kastı, dur. Düzeltmem lazım. Düzeldi. Koşmam lazım.
Enver kaç kaç.
Malik, Ruan 2 gördüm.
Abi üçü bana geldi ya. Ciddi misin? Üçü be. Gel Hunter hemen gel.
Oh ya, ben şu an
Şu, sana doğru gelen biri var. Onu keselim. Vallahi.
Abi ben nasıl tek keseyim bunu?
kılıcımı attım lan.
Ben Süpermen miyim?
Geldim.
Ya Rüzgar gelme sen ya.
Ne oluyor? Uzaklaş, uzaklaş benden.
Oğlum adam lagır ya.
O Katniss satarsın bu adama.
Adam lagır ya.
Kanka dur benim şu an bacağım oynuyor nedense.
Emre 1,5 kalbim var.
Utku kaç! Ölecek,
Öldüm ben.
La ben de öldüm ya.
kaç kaç!
Abi var vallahi var ya adamı kestim.
O adam lagır ya. Çok kötü lagır adam.
Adamı hatta ben kesemedim. Bak bir tane adam geldi.
Kestim adamı.
Şu kase attı.
Ya Rüzgar sen ne yapıyorsun ya?
Abi ben adam kesiyorum.
Sonra geldi.
Gerizekalı çocuk ya.
Birini kestim.
Öldün değil mi?
Gerizekalı, gerizekalı. Abi kesiyorum iki kişi.
Merhaba, yine biz geldik.
Abi Katniss gelmedi.
Bizden kurtulamayacaksınız.
Oha adam, oha adamda çok pis lag var.
Oğlum ben başka bir şeyler alacağım iki dakika.
Öldüm Katniss.
Öldüm ve Katniss yedin.
Hayır hayır, adamı kestim işte. Katniss'la kestim adamı.
Ya Rüzgar sus da.
Neredesiniz?
Öldüm Katniss nedir ya?
Neredesiniz diyor ya.
Öldüm Katniss nedir ya?
Neredesiniz?
Öldüm Katniss nedir ya?
Aa, ölmedim ya. Öldüm sandım, birden Katniss geldi.
Ya sus sen Rüzgar, oynamayı bilmiyorsun.
Abi neredesiniz?
Hadi saklambaç oynayalım.
Oyna saklambaçı ya.
Hani hide and seek oynayalım.
Hemen arkandayım.
Ben oynamayacağım.
Adam fly açtı ya. Havadan bildiğin süzüldü geldi ya. Üf.
Ben pro olduğum için ölmedim.
Ya he ölmedin ya.
Abi ben iki adam kestim.
Adamlara ben dalmasam zaten sen onu da öldüremeyecektin.
Tabii. Ben öbür adamın canını azalttım.
Bu arada bir şey diyeceğim de. Kimse adamına göre dalmadı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Gittim Iron Set'e ben daldım abi.
Öldüm bilerek. Hadi bakalım.
Ya sus direktmiş.
Ha bilerek öldüm.
Adam rekt atmıştır.
Biraz önce.
Yanımda Çağrı var, gel sor. Çağrı, bilerek ölmedin mi? Evet. Al.
Hehe.
Abi biraz önce ölüşünü gördüm. Sus kapa çeneni.
Herobrine Chamber oynayan
Chamber.
Chamber. <laughs> At şunu. At, Allah aşkına aç konuşmadan.
nasıl okunuyor?
Dur atamadım abi.
Chamber mı?
Herobrine Chamber diye okunuyor.
Chamber diyor ya.
Chamber, Chamber. Chamber diye okunuyor mal.
Enver beni ayrı konuşmadan ara.
Chamber. Herobrine Chamber.
Allah aşkına beni ayrı konuşmadan ara.
Ama Chamber değil mi?
Dur dur kalsın yazık yavruma.
Yok oğlum bana ne ya. Chamber diyor. Kapa kapa.
Chamber dediğim için kapadılar ya.